Bismillahirrahmanirrahim. Dünyanın sonu kabirdir. Hayat ahirette olacak. Nefse ve şeytana sırtınızı dönüp Allah'ın şeriatına ve Resulullah'ın sünnetine sımsıkı yapışın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya Resulallah. Akşam ile yatsı arasında namaz kılana cennette iki saray yapılır. İkisinin arası 100 yıllık mesafedir. Arası ağaçlarla doludur. Doğullar ve batılılar bu ikisini görmüş olsaydılar onun meyvesine ulaşırlardı. Bu evvabin namazıdır. Gafiller bundan habersiz kalır. Muhakkak bu vakitte kabul edilen dua da vardır. Akşam ile yatsı arasında edilen dua geri çevrilmez. Ammar bin Yasin şu hadis-i şerif rivayet edilmiştir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Her kim akşam namazından sonra 6 rekat namaz kılarsa denizin köpükleri kadar da olsa Allahu Teala onun günahlarını mağfiret eder. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ortalama 100 trilyon hücreye talibiz, sahibiz. Sahip olduğumuz her molekülde, her hücrede bir DNA molekülü vardır. Şüphesiz biz insanı karma karışık olan bir damla sudan yarattık. Onu deniyoruz. Bundan dolayı onu işiten ve gören yaptık. Biz ona yolu gösterdik. Artık o ya şükredici olur ya da nankör. İnsan Suresi 2-3. Osmanlı'dan hemen sonra Suudi zamanında Kubbetül Hatra'nın üstünü temizliği sırasında işaretlediğim pencereden